Abi, <laughs> Sabah saatlerinde biliriz kalmak için içeri geldi. İlk önce ben tavırlarından, hareketlerinden anladım. Önlem almak için kapıyı e, koruma amaçlı kapıya yaklaştım. Daha sonra bileziği çıkarınca bakmak istedi. Ben de kapıya yaklaştım. Bileziği vermemle kapıya doğru yöneldi. Ben de yöneldim. Yakalama çarptı ama kaçtı şahıs. Bakalım artık. Olay bir şekilde. Dedim pozisyonum alayım. Kapıya yaklaşayım. Öyle vereyim. Telefonla koyduk ben komşumun yan tarafında arbede sesleri duyduk, Birinin hızla dışarı çıktığını gördüm. Komşum koşunca ben de peşinden koşup gittim. Çok hızlıydı. Yeni cami tarafından aralara girdiği için yetişemedik. İnşallah emniyet güçlerimiz tespit etti, yakalarlar umarım. Komşuma da buradan geçmiş olsun diyelim.